Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün kuvvetli asit baz titrasyonunda kalmıştık. Hiç başlamamıştık. Kuvvetli asit baz titrasyonuyla başlayalım. Şimdi evlat, biz normalde bize maddenin molaritesini verecek, işte pH'ını, P O H'ını soracak dedik. Zayıfsa farklı yol izliyorduk, denge reaksiyonu, kuvvetliyse direkt tek yönlü ok ile açıp pH, P O H hesaplamasını yapıyorduk. Bugünse şöyle bir bölüm göreceğiz. Zaten asit baz titrasyonu asit baz konusunun son bölümü çocuklar. Bununla beraber asit baz e, dengesi bitiyor. Arkasından çözünme dengesi başlıyor. Böyle bir bölüm şu. Sana bir kuvvetli asit veriyor, bir de kuvvetli baz veriyor. Belirli molaritelerde ve belirli hacimlerde. Diyor ki bunları karıştırdığımızda son pH ne olur? Bak, ikisi de kuvvetli oluyor çocuklar. Altını özellikle çiziyorum. Kuvvetli bir asit veriyor, kuvvetli bir baz veriyor. Bunları karıştırıyoruz diyor. Karıştırdığımızda son pH ne olur diyor. Bu karışımın pH'i ne olur diyor. Şimdi biz ne yapacağız? Öncelikle tesir değerliği diye bir kavram var. Etki değerliği de diyebilirsiniz buna. T D ile gösterilir çocuklar. Tesir değerliği ne demektir? Asitlerde tesir değerliği suya salınan hidrojen iyonu sayısıdır. Şimdi hocam bu ne demek? Evlat, H iki S O dört suya kaç tane hidrojen salar? Yapısında iki hidrojen olduğu için iki hidrojen salar. O yüzden sülfürik asidin tesir değerliği ikidir. Açıklayacak olursak bunun suda çözünme denklemi şu şekilde gerçekleşir. Yani iki tane hidrojen saldığı için sülfürik asidin tesir değerliği ikidir. Bakın H iki. H üç P O dört fosforik asit. Suya kaç tane hidrojen salacaktır? üç tane. O yüzden fosforik asidin tesir değerliği üçtür. H C L yapısında bir hidrojen olduğu için suya bir hidrojen salacaktır. O yüzden bunun tesir değerliği birdir çocuklar. Demek ki asitlerde tesir değerliği suya salınan hidrojen iyonu sayısıdır. Bazılarda tesir değerliği suya salınan hidroksil iyonu sayısıdır. Mesela N A O H dediğimizde sodyum hidroksit yapısında bir O H olduğu için tesir değerliği birdir. Ya da işte K O H dedi, yapısında bir O H olduğu için tesir değerliği birdir. Kalsiyum hidroksit dedi, yapısında iki hidrojen olduğu için tesir değerliği ikidir. Bir de zayıf asit bazlarda da tesir değerliği bulunması var. O da çok kolay ama şu anda konumuzla herhangi bir alakası yok. O yüzden anlatmaya gerek yok çocuklar. Çünkü Kuvvetli asit baz titrasyonu dediğimizde kuvvetli bir asitle kuvvetli bir baz tepkimeye girecek ve bunun sonucunda oluşan karışımın pH'ını bulacağız. Biz zayıf asitle zayıf bazla uğraşmayacağız çocuklar. Öyle bir soru olmayacak. Şimdi tesir değerliği bulunmasını gösterdik. Peki bu bizim şu anda nerede işimize yarayacak? Hemen gösterelim. <clears throat> Kuvvetli bir asitle baz karıştırıldığında yapacağımız olay şu çocuklar pH'ı bulmak için. Asitten gelen hidrojenin molünü hesaplarız. M A, V A, T D A ile. Bu nedir şimdi? M A asidin molaritesi. V A asidin hacmi. T D A asidin tesir değerliği. Aynı şekilde bazdan gelen hidroksitin yine neyini hesaplarız çocuklar? Molünü hesaplarız. M B çarpı V B çarpı T D B. Bazın molaritesi, bazın hacmi, bazın tesir değerliği diye. Demek ki asitten gelen hidrojenin M A V A T D A'sı ve bazdan gelen hidroksilin M B V B T D B'sini hesaplarız. Şimdi biz bunların ikisinden de bir sayısal sonuç bulduk değil mi? Bu sonuçları kıyaslarız. Eğer N hidrojen N hidroksili eşit çıktıysa, bunlar birbirine eşit olduğu için ortam nötrdür diyoruz. Şimdi bunların birbirine eşit çıkması aslında ne demektir? M A V A T D A'nın M B V B T D B'ye eşit olması demektir. Ortam nötr dediğinde karşımıza bu formül çıkacak çocuklar. Birinci olasılığımız neymiş? Buymuş. Bize verilen, sor bir tane.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam molarite zaten M bölü V değil miydi?
Evet tatlım.
O zaman niye M V diye çarpıyoruz ki yan yana? Direkt N çarpı T D A.
Çünkü çok güzel. Niye N A çarpı T D A demiyoruz değil mi?
Hı hı.
Çünkü molarite eşittir M bölü V, zaten M ile V'nin çarpımı mol. Evlat soruların neredeyse yüzde doksan dokuzu şu e, aşamayla soruluyor bize. Mesela molaritesini veriyor bana. Maddenin kim olduğunu veriyor ama hacmini vermiyor.
Hmm.
Heh, o yüzden mesela diyor ki işte bunun nötr olabilmesi için işte ne kadar hacimli bir asit kullandık diyor mesela soruda. Ya da hacmini veriyor, molaritesini vermiyor.
Çok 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 nadir olarak bize şunu soruyor Yücel'cim. Direkt mesela diyor ki sıfır virgül iki mol asitle çalıştığımızda diyor. O zaman ben diyorum ki he, M A vermedi, V A vermedi ama molarite eşittir M bölü V, zaten mol M V çarpımı, yani şu değeri verdi deyip o sıfır virgül iki molü buraya yazıyoruz tatlım. Hep bize molarite ve hacim soracak.
Tamamdır hocam.
İşte bu olması için molarite kaç olmalı? Bu olabilmesi için işte kaç litre işte baz kullanılmıştır. Hep bunlardan gidecek evlat.
Hı hı.
Örneklerden de göreceğiz bir tane şimdi.
Tamamdır hocam, sağ olun.
Tamam evlat, sen de. Şimdi N hidrojenle N hidroksil dedik. Eğer bu bulduğumuz sonuçlarda birbirine eşit çıkarsa ortam nötr diyeceğiz ve formülümüz doğal olarak bu olmuş olacak. Bu bir. Eğer yaptığımız işlemler sonucunda N hidrojen N hidroksilden büyük çıkarsa mantıken zaten hidrojenin büyük çıkması demek ortamın asidik olduğunu bana gösteriyor. Yani pH yediden küçük. Ama işte ben gidip de aa tamam ya pH yediden küçük buldum çözdüm soruyu diyemiyoruz. Neden? pH'ın tam tamına kaç olduğunu soruyor sana. iki mi çıkacak, bir mi çıkacak, dört virgül yedi mi çıkacak, kaç çıkacak? E hocam peki onu nasıl bulacağız? Evlat onu da şöyle yapayım yavrum. Hı. Hidrojenin molaritesi eşittir N hidrojen eksi N hidroksil bölü V toplam formülünden bulacağım. Yani şu işlemler sonucunda eğer hidrojenimin molü hidroksitimin molünden büyük çıkarsa ortamın asidik olduğunu söyleyeceğim. Yani pH'ın yediden küçük olduğunu söyleyeceğim. Böylelikle hidrojenin molaritesi eşittir N hidrojen eksi N hidroksil bölü V toplam yapıp ben hidrojen molaritemi bulacağım. Atıyorum hidrojen molaritemi on üzeri eksi üç buldum. Diyeceğim ki aa, hidrojen on üzeri eksi üç doğal olarak pH üçtür diyeceğim mesela. Ya da bir olasılık kaldı zaten. Ya da ne yapacak çocuklar? N hidroksil N hidrojenden büyük çıkacak. Doğal olarak O H'ın büyük olması demek ortamın baz olması demektir. Yani ortam bazik diyeceğim. Yani pH yediden büyük diyeceğim. yediden büyük ama kaç? Bunu nasıl bulacağım? O H'ın molaritesi eşittir N O H eksi N hidrojen bölü V toplam yapacağım çocuklar. Şimdi burada aldığımız bilgilerle e, defterimizdeki notlarımızdaki ilk örneğimize bakalım. Şimdi ilk örnek diyor ki sıfır virgül iki molar dört yüz mililitre, hı, yani sıfır virgül dört litre N A O H çözeltisini bazımı vermiş. Tam olarak nötrleştirmek için. Bak şimdi burada sana zaten ipucunun en büyüğünü vermiş. Diyor ki tam nötralleşmesi için kilit nokta. Tam nötralleşme ya da tam nötrleşme demek pH yedi oldu demektir. Zaten şu an soru sana kullanacağım formülü direkt vermiş oldu. Yani diyor ki M A V A T D A eşittir M B V B T D B yapacaksın diyor. Çünkü biz biraz önce konumuzu anlatırken dedik ki tekrar edelim. Normalde asitten gelen hidrojenin molünü bulacaktık. Molarite, hacim, tesir değerliği çarpımıyla. Sonra bazdan gelen e, hidroksitin molünü bulacaktım. Molarite, hacim, tesir değerliğiyle. Sonra bunları karşılaştırdığımda eşitse ortam nötr pH yedi diyecektim. Ama burada direkt zaten sana ne dedi soruda? Tam nötralleşme gerçekleştiğine göre diyor. Yani pH yedi diyor. O zaman direkt formülümü yazdım. Soruya devam ediyorum. Tam olarak nötralleşmesi için iki yüz mililitre H C L harcandığına göre. Yani sıfır virgül iki litre H C L harcanmış. Diyor ki buna göre H C L'nin derişimini bulunuz. X molar bir derişimi var. Bazın verileri ve asidin verileri. Şimdi verilerimizi, formülümüzü uygulayalım. M A, asidin molaritesi, bilmiyorum. X molar. V A, asidin hacmi, sıfır virgül iki litre. T D A, asidin tesir değerliği. Bir tane H olduğu için yapısında tesir değerliği bir eşittir diyorum. M B, bazın molaritesi, sıfır virgül iki molar. V B, bazın bakın hacmi sıfır virgül dört çarpı T D B, bazın tesir değerliği. bir O H olduğu için yapısında tesir değerliği bir. Buradan matematik yaptık. Cevap ne geldi çocuklar? sıfır virgül dört. Zaten sıfır ikiler birbirini götürdü. X direkt sıfır virgül dörde eşit oldu. Demek ki bu nötralleşmenin gerçekleşebilmesi için sıfır virgül dört molar H C L gerekiyormuş çocuklar. Var mı evlat kafamıza takılan? Peki. İkinci sorumuzla devam ediyoruz gençler. İkinci sorumuzda da yine verilenleri yazalım. Asidimizin verilenlerine, bazlarımızın verilenlerine. Diyor ki sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre H C L. sıfır virgül bir molar yani sıfır virgül iki litre H C L verilmiş. Bakın burada da bize büyük bir kopya verilmiş. Yine diyor ki tam olarak nötrleştirmek için diyor. Yani pH yedi olması için diyor. Yani formülün M A V A T D A eşittir M B V B T D B olacak.
Diyor ki sıfır virgül iki molar kalsiyum hidroksit çözeltisinden kaç mililitre gerekir? Şimdi formülde biz bunları litre olarak aldığımız için litresini bulalım. Bulduğumuz litreyi daha sonra mililitreye zaten çeviririz. Birim dönüşümü yaparız. Şimdi çocuklar asidin molaritesi sıfır virgül bir. Asidin hacmi sıfır virgül iki. Asidin tesir değerliği bir hidrojen olduğu için bir eşittir diyorum. Bazın molaritesi sıfır virgül iki. Bazın hacmi x litre. Bazın tesir değerliği iki tane O H olduğu için iki. Buradan matematik yaptığımızda sıfır nokta sıfır beş litre baz olduğunu görmüşüz. Ama soru bize ne demiş? Sorunun kökünü de istenilenleri de dikkatli bir şekilde okumamız lazım çocuklar. Birim olarak mililitre istemiş. bir litre bin mililitreye eşit olduğu için sıfır nokta sıfır beş litre elli mililitreye tekabül ediyor. Yani cevap elli mililitreymiş. Var mı evlat kafamıza takılan? <clears throat> Çok özür diliyorum. Devam ediyoruz o zaman çocuklar. Şimdi bakın asit baz dengesiyle ilgili son sorumuza geçiyoruz. Bundan sonra çözünürlük dengesi başlayacak. Çözünme çökelme dengesi. Ama ona geçmeden haftaya ben difinizdeki sorulara başlayacağım çocuklar. Şimdiden hatırlatayım. Şimdi son örneğimiz demiş ki sıfır virgül sıfır dört molar dört yüz mililitre H C L çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltiye aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor demiş. A. sıfır nokta sıfır iki molar dört yüz mililitre N A O H eklendiğinde ortamın pH'i kaç olur? Şimdi çocuklar soruya zaten asit hakkında bilgi verilerek başlanmış. Bakalım asidimiz, asitten gelen hidrojenimizi M A, V A, T D, A ile buluyorduk. Asidin molaritesi sıfır nokta sıfır dört. Asidin hacmi sıfır nokta dört litre. Asidin tesir değerliği H C L olduğu için bir hidrojeni var, bir. sıfır virgül sıfır on altı mol H C L varmış. Bu zaten bana sorunun başında verilen bilgi. Şimdi bu bilginin üstüne şıklardaki bilgileri koyarak ne yapacağız çocuklar? Sorumuzu çözeceğiz. A şıkkı diyor ki, bunun üzerine diyor sıfır nokta sıfır iki molar sıfır nokta dört litre N A O H eklersem diyor, pH ne olur diyor. Şimdi evlat o zaman bu zaten bana verilen bilgiydi. Hemen bazdan gelen hidroksitin molünü bulalım. M B, V B, T D, B. Bazın molaritesi sıfır nokta sıfır iki. Bazın hacmi sıfır nokta dört. Bazın tesir değerliği yapısında bir O H olduğu için bir. Yani buradan sıfır nokta sıfır sıfır sekiz mol NaOH geldi. Şimdi bu kadar asidim vardı. Bu kadar baz eklenmiş. Baktığımda N hidrojen mi büyük, N hidroksil mi büyük? N hidrojen büyük. N hidrojen, N hidroksitten büyüktür. Yani doğal olarak ortam asidiktir diyorum. Yani pH yediden küçüktür diyorum. yediden küçük de kaç? Hangi sayı? Şimdi formülüme geçiyorum. Hidrojenin molaritesi eşittir. N hidrojen eksi N hidroksil bölü V toplam diyorum. Hidrojenimin molü sıfır virgül sıfır on altı eksi hidroksitimin molü sıfır nokta sıfır sıfır sekiz bölü toplam hacim. sıfır virgül dört litre asidim vardı. sıfır virgül dört litre baz eklendi üstüne, yani sıfır virgül sekiz litre. Buradan matematik yaptım. on üzeri eksi iki molar çıktı hidrojen. Çocuklar, hidrojen on üzeri eksi iki ise pH ne olur? pH eksi logaritma hidrojen iyonu, yani eksi logaritma on üzeri eksi ikiden iki olur. Şimdi A şıkkını anlamayan, kafasına bir şey takılan var mı gençlik? Güzel. B şıkkına geliyorum çocuklar. Şimdi asitte bana verdiği bilgi baki zaten. Bu, bu, bu zaten hiç değişmiyor. Diyor ki B şıkkı sıfır virgül sıfır iki molar sıfır virgül sekiz litre, çünkü sekiz yüz mililitre demiş, yani sıfır virgül sekiz litre. NaOH eklendiğinde diyor ortamın pH'i ne olur diyor. Şimdi asitten gelen hidrojenimin sıfır nokta sıfır on altı mol olduğunu biliyorum. Şimdi ne yapayım? Bazdan gelen hidroksitimin molünü hesaplayayım ve kıyaslama yapacağım. M B, V B, T D, B dedim. Asidimin molaritesi sıfır nokta sıfır iki. Asidimin hacmi sıfır virgül sekiz litre. Asidimin tesir değerliği NaOH'ta bir O H olduğu için bir. Buradan matematik yapıyorum. sıfır virgül sıfır on altı mol NaOH buluyorum. Şimdi evlat bakalım. Asidimin molü sıfır nokta sıfır on altı idi. E, eklenen bazımın molü de sıfır nokta sıfır on altı. Yani N hidrojen N hidroksite eşit çıktı. O zaman ortam nötrdür. Ortam nötr demek pH yedi demektir. Değil mi? Herhangi bir işlem yapmama gerek kalmadı. Zaten yaptı, yap, yapacağım kadar işlemi yaptım yukarıda. Asidin molü bazın molüyle eşit çıkarsa ortam nötr, pH yedi diyorduk çünkü.
Geldim C şıkkına. C şıkkı diyor ki çocuklar sıfır nokta sıfır iki molar bin iki yüz mililitre N A O. Şimdi sıfır nokta sıfır iki molar bin iki yüz mililitre demek bir virgül iki litre demek. N A O eklenmiş ve pH'ın ne olduğunu soruyor. Yine aynı şeyi söylüyorum. Biz asidimizin molünü sorunun başında zaten hesaplamıştık. Şimdi bu verdiği bilgilerden bazımızın molünü bulalım çocuklar. N O H, M B V B, T D B diyorum. Bazımın molaritesi sıfır nokta sıfır iki. Bazımın hacmi bir virgül iki. Bazımın tesir değerliği. Bir tane O H var yapısında doğal olarak bir. Buradan gelen sonuç bakalım ne gelmiş? sıfır nokta sıfır yirmi dört mol baz gelmiş bize, değil mi? Şimdi asidimin molü sıfır nokta sıfır on altı idi. Bazımın molü sıfır nokta sıfır yirmi dört. Değil mi çocuklar? Yani burada kim güçlü? Baz daha yüksek bir sayısal değere sahip. O zaman N hidroksil büyük N hidrojendir. Doğal olarak ortam baziktir. Yani pH yediden büyüktür diyorum. Peki. N O H büyükken hangi formülü kullanacaktım? O H'ın molaritesi eşittir. N O H eksi N hidrojen bölü V toplam yapıyorum. O H'ın çocuklar molünü sıfır virgül sıfır yirmi dört buldum. Hidrojenimin molü sıfır nokta sıfır on altı idi. Toplam hacime bakıyorum. bir virgül iki litre baz, sıfır nokta dörtte asit vardı. Toplam bir virgül altı litre ve buradan matematik yaptığımızda beş çarpı on üzeri eksi üç molar hidroksil olduğunu buluyorum. Peki hidroksilimi beş çarpı on üzeri eksi üç molar buldum. O zaman O H bu değerde ise hemen P O H bulunmasına geçiyorum. P O H eksi logaritma hidroksil iyonudur değil mi? Yani eksi logaritma beş çarpı on üzeri eksi üçtür. Bu tarzda başında da bir katsayı varken logaritma bulunmasını nasıl yapıyorduk? Tepedekini alıyorduk. üç eksi log kaç verilmiş bana? beş. üç eksi log beş. Şimdi evlat üç eksi log beş yapıyorum. Nereden bileyim ben log beşin değerini? Zaten bilmene gerek yok. Bunu sor-, soruda sana parantez içinde her zaman verecek. Kaç vermiş bize log beşi? sıfır nokta yedi vermiş. üç eksi sıfır nokta yediden iki virgül üç olarak P O H değerimi buluyorum. Bak şıklarda bu hemen çıkacak karşına iki virgül üç. Sakın hemen işaretleme. Neden? Sen şu anda P O H'ı buldun.
Soru sana P O H'ı sormadı. Soru sana P H'ı sordu. P O H iki virgül üç. Sen biliyorsun ki P H artı P O H'ın toplamı on dörde eşit. P H artı iki virgül üç on dörde eşitse buradan P H'ı on bir virgül yedi olarak ne yapıyorsun evlat? Buluyorsun. Bu sayede ne yaptık? P H hesaplaması yaptık. Kafanıza takılan bir şey var mı çocuklar? Kafanıza takılan herhangi bir şey var mı? Peki. Şimdi e, bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Çünkü arkasından zaten gördüğünüz üzere çözünme, çökelme tepkimeleri başlıyor. Yani dengenin yeni bir bölümü başlıyor. Ben bu konuya e, haftaya belki geçeceğim. Çünkü ben haftaya ne yapacağım? Onu da hemen özetleyelim evlat. Haftaya lütfen herkesin ilgili difi derste olsun çocuklar. Biz normal dengeyi halletmiştik zaten. Haftaya da ne yapacağız? Asit baz dengesi bölümünün dif sorularını çözeceğim size. Sırayla gideceğiz çocuklar çözmeye. Oradaki soruları da bitirdikten sonra içimiz rahat bir şekilde çözünme, çökelme tepkimelerine geçeceğiz. Şimdi ben yine bunların size e, görüntülerini atacağım. Buradan da lütfen çocuklar defterinize notlarınızı yazdıktan sonra buradan da tekrar etmeyi unutmayın. Kafanıza bir şey takılırsa zaten e, biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Bana ulaşıyorsunuz. Tamam mıdır evlatlar? O zaman öptüm hepinizi. Görüşürüz gençlik.
Hocam hocam hocam.
Canım.